Küçük yaştan beri tek hayali Batman'le evlenmek olan bir kız vardı. Onu görebilmek için çılgınca planlar yaptı. Demiryoluna uzanıp intihar ediyor numarası yaptı ama kurtaran Batman değil, Wonder Woman oldu. Sonra boğuluyormuş gibi davrandı. Bu kez Superman yetişti. Bir binadan düşüyormuş gibi yapınca ise yardıma gelen The Flash'tı. Ne yaptıysa Batman ortaya çıkmadı. Umudunu yitiren kız günlerden bir gün yeraltı otoparkında yürürken nihayet Batman'i gördü. Sessizce peşine düştü ve onu Doktor Evil'la garip şekilde parlayan bir iksir uğruna savaşırken buldu. Bir anda iksir ona doğru fırladı. Kız fırsat bu fırsat diyerek içti ve yere yığıldı. Batman'in onu kurtaracağını sanıyordu. Ama hesap etmediği şey Batman'in de bayılıp Doktor Evil tarafından kaçırılmasıydı. Uyandığında ise dünyası tamamen değişmişti. Artık kedilerin dilini anlayabiliyordu. İksir onda gizli süper güçleri ortaya çıkarmıştı. Deri bir kostüm giyip eline kamçısını aldı ve yeni Catwoman kimliğiyle Batman'i kurtarmak için yola çıktı. Günlerce aradıktan sonra Doktor Evil'ın saklandığı yeri buldu, onu yere serdi ve hayatı boyunca sevdiği adamı özgürlüğüne kavuşturdu. Sizce aşk birini kahramana dönüştürebilir mi? Yorumlara yazın ve videoyu beğenmeyi unutmayın.